Değerli canlar, kanalıma hoş geldiniz. Supara Yayınları'nın TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Bu videoda katı cisimlerde koninin test 11'sini yani koninin son testini çözeceğim. Hemen arkadaşlar başlayalım. Demiş ki ABCD kare, ECF ikizkenar üçgen, AB 4 sant, 4 birim, FC 4 birim. Buna göre şekil L doğrusu etrafında 360 derece döndürüldüğünde oluşan cismin hacmi kaç birim küptür? Arkadaşlar döndürme sorularında kareyi döndürdüğümüz zaman bir silindir, bir üçgeni de döndürdüğümüz zaman bir koni elde edildiğini biliniz. Ve arkadaşlar simetrilerini genellikle alıyoruz. Hemen ne yaptığımızı görün. Bakın bunun simetrisini şöyle aldım mı? Şuraya getirdim. Bunu arkadaşlar simetrisini şöyle aldım. Bakın şuradan tatlı bir tane silindir ile bir tane koni elde edildi. Yani şurası ve şöyle tatlı bir tane arkadaşlar. Yani silindir artı koni elde edildi. Zaten bu da yüksekliktir. Peki ben buranın hacmini zaten V eşittir pi R kare. R'miz kaç arkadaşlar? 4. 4'ün karesi 16 çarpı yükseklik 4. Yani buradan 64 pi geldi. Şuradaki hacmimiz de zaten burası 4 4 ise arkadaşlar yükseklik de zaten yine 4'tür. O zaman burada ne diyeceğiz? İkizkenar üçgen olduğu için buradan da pi çarpı R'miz 4 4'ün karesi çarpı yükseklik 3 yükseklik 4 bölü 3. Buradan ne geldi? 64 pi bölü 3 geldi. Zaten bu ikisinin toplamı bize cevabı verecektir. Yani 64 pi artı 64 pi bölü 3 olmuş oldu. Yani 256 pi bölü 3. 256 pi bölü 3 aradığım cevaptır. Yani birinci sorumuzun cevabı B şıkkı çıkmış oldu. Yine söylüyorum arkadaşlar. Dik üçgeni döndürdüğümüz zaman koni, kare ya da arkadaşlar dikdörtgeni döndürdüğümüz zaman silindir elde edileceğini biliniz lütfen. Geldik ikinci sorumuza. Şöyle bir bakalım. Çaycılık yapan Fatih amca soğuk günlerde dışarıya çay servisi yaparken dik koni şeklindeki çay tepsisinin üstünü tamamen örtecek bir örtü kullanıyor. TB'yi bana yani ana doğruyu bana 10 vermiş. Şurası ana doğru arkadaşlar. AB çaptır. AB 12. O zaman şuradan tatlı bir 90 derece şöyle indirelim. Burası 6'ya 6'dır. Bize ne? Buna göre Fatih amcanın kullandığı bu örtünün alanı en az kaçtır? Yani arkadaşlar bana direkt yüzey alanı yani pi r yanal alanı soruyor. Pi r l. Pi çarpı yükseklik arkadaşlar gerek yok zaten. Burası 8'i pek önemli değil. R'miz kaçtır? 6. Ana doğrumuz 10. Yani cevabımız direkt 60 pi. Direkt arkadaşlar yanal alanı istediği için. Tamam mı? Bir dik koninin yanal alanı pi r l. R yarıçap, L ana doğru, bu şekilde söyleyeceğiz.
Geldik 3. sorumuza. Şekil 1'deki taban yarıçapı 8 birim, yüksekliği 15 birim olan dik koni şeklindeki tahta yontularak şekil 2'deki gibi taban yarıçapı 8 birim olan yüksekliği 6 birim olan dik koni elde ediliyor. Buna göre yüzey alanında bir kaç pi birim kare azalma olur? Şimdi canlar zaten taban alanlarına baktığımız zaman herhangi bir azalma söz konusu değil. Çünkü taban yarıçaplarımız aynı. Yani değişim nerede olacak? Yanal alanlarında. 8, 15, 17. Hocam pi R L diyeceğim. Pi çarpı 8 çarpı 17. Bu böyle kalsın. Bunun da 6, 8, 10 olduğunu biliyorum. Burası da pi R 8 çarpı 10. Hocam buradan dikkat ettiyseniz buradan 8 tane 10'dur. Bu 17 tane arkadaşlar 8'dir. Yani 8 pi'ler ortak olduğu için 17'den 10'u çıkardım 7. Yani 7 çarpı 8. 7 çarpı 8 yani 56 pi arkadaşlar azalma olacak. Ya da 8 ile 17'yi çarpın, 8 ile 10'u çarpın arkadaşlar, çıkarın tekrardan cevap 56 pi birim kare azalma olacaktır. Tamam mı? Geldik dördüncü sorumuza. ABC dik üçgen AC 25 birim, BC 20 santim. ABC üçgeninin AC kenar etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi. Bakın yine bir arkadaşlar döndürme sorusu. Bakın 15, 20, 25 özel üçgeni var mı? Var. Arkadaşlar döndürmelerde bakın şöyle hangi kenar etrafına döndüreceğinize dikkat edin. Mesela şunu şöyle çizdik. Şuradan şöyle tatlı bir tane arkadaşlar şöyle iki tane koni elde edilir. Tamam mı? Şöyle. Burası zaten diktir. Peki 15, 20, 25 özel üçgeninde ben size şunu söylemiş miydim? 15, 20, 25. Yükseklik indirin. Şurası 90. Şuraya h deyin canlar. Şuraya h deyin. 15 çarpı 20 bölü 2 eşittir 25 çarpı h bölü 2 alan formülünden şuradan h'ı kaç bulacaktık? 12. Yani şu yüksekliğimiz 12. Hocam zaten burası ne oldu? Burası 9, 12, 15, burası da 16. Bakın burada bir koni oluştu canlar. Bir de burada bir tane koni. İki tane koni. İşte biz bunun hacmini arıyoruz. Hemen bulalım hacmini. Hocam nedir hacmi? Şöyle diyeceğiz. Pi çarpı yüksekliğimiz nedir? Hatta şuraya yazalım görünüz diye. Pi çarpı yüksekliğimiz arkadaşlar yarıçapımız 12, 12'nin karesi 144 çarpı yükseklik bölü 3. Artı şuraya geldim. Pi çarpı yarıçapımız yine 12, 12'nin karesi 144 çarpı arkadaşlar yükseklik 16 bölü yine buradan 3 geldi. Şimdi canlar buradan şöyle bir şey gelecek. Direkt 25 pi, evet 3 ile çarptım. Şunu şöyle çarptım arkadaşlar, burası 3. 25 144. Evet yani ne yapar? 1200 pi mi? Evet arkadaşlar yani cevabımız 1200 pi elde edilir. Bu da bu şekilde gelmiş olur.
Gelelim 5. sorumuza. Yüksekliği 6 birim, temel yarıçapı 4 birim ve 2 birim olan şekildeki bardağın içini suyla doldurmak için en az kaç pi birim küp su kullanmalıdır? Canlar bakın. Şuradan hemen yarıçap çizeyim. Şuradan da şöyle şöyle yarıçapta çizeyim şöyle. Şimdi benim yarıçapım burada nedir? 2'dir. Burada yarıçapım nedir? 4'tür. Bunun yüksekliği 6'dır. Şimdi bakın. Benzerlik yapıyorum değil mi? Bunlar zaten diktir. Eski haline şöyle tam açık halini yazalım. Şöyle gösterelim. Hocam benzerlik arkadaşlar bunun buna oranı 2 bölü 4 1 bölü 2 değil mi? O zaman 1 bölü 2 olması için bu yüksekliğimiz de 6 olması lazım ki 1 bölü 2 olması için. Peki o zaman ben buradaki hacmi bakın. 1 bölü 2'nin neyini alıyorduk? Hacmi 1 bölü 8. Buradaki hacmime V dersem toplam 8V olması için buraya 7V'lik hacim kalır. İşte benden 7V'lik hacmi istiyor. O zaman V'lik hacmi bulalım. Pi çarpı yarı çapımız 2, 2'nin karesi 4 çarpı yükseklik 6 bölü 3. Sadeleştirdim hocam 2, yani V buradan 8 pi geldi. Benden istenilen ne hocam? 7V. Yani 7 çarpı 8 pi'den cevabım 56 pi olarak bulunur. Bu da arkadaşlar bu sorumuzun da cevabı B şıkkı çıkmış oldu. Geldik 6'ya. Dik koni ve dik silindir şeklindeki kapların yarıçapları ve yükseklikleri eşit olup dik koni su ile doludur. Konideki su boş olan silindir kaba boşaltıldığında suyun yüksekliği 2 santim oluyor. Koninin ana doğrusunun uzunluğu 4 kök 3 birim olduğuna göre silindirin yarıçapı. Şimdi canlar şöyle bir koni ile bir silindir çizelim. Şöyle. Şurası yarıçapımız R. Yüksekliğimiz de H olsun. Zaten bunların eşit olduğunu arkadaşlar hem silindirde hem şeyde de eşit olduğunu söylemiş. Şunu da şöyle çizelim. Şunu da şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle. Bunun da zaten yüksekliği R'dir. Yükseklik de arkadaşlar H'tır. Şimdi bakalım. Şimdi ben bunun arkadaşlar ne demiş? Yüksekliği eşit, o dik koni su dolu. Tamam. Ben bunun hacmini şöyle bir bulayım. Şunun hacmi nedir canlar? V hacmi eşittir. Pi çarpı pi R kare çarpı yükseklik H bölü 3. Şuraya H demişiz değil mi? Zaten benim arkadaşlar ana doğrum da 4 kök 3 vermiş. Şimdi bunun hacmini şöyle alayım. Pi R kare çarpı H'tır. Şimdi canlar şöyle bakacağız. Bakın. Dik koni ve silindir şeklindeki kapların yarıçapları ve yüksekliği eşit olup dik koniyle suyla doludur. Tamam. Şimdi canlar bakın. Bu hacim bunun kaç katıdır arkadaşlar? 3 katıdır değil mi? Yani burası dikkat edin burasına biz V dersek burası o zaman ne olmak zorunda? 3 katı değil mi?
Tamam. O zaman yani zaten bunun öncesinde de arkadaşlar koninin hacmi silindirin 3'te 1'i olduğunu biz biliyoruz zaten. Bu işte bu formülden geliyor zaten. Hocam o zaman şuradan şuraya kadar olan kısmını arkadaşlar şuradaki olan hacmi. Şurasını bana kaç vermiş? 2 vermiş. Şimdi V'lik hacme 2 gelmişse 2 V'lik hacme ne gelecektir canlar toplamında? 4 gelecek değil mi? Bakın tekrar söylüyorum. V'ye 2 hacimlik alan gelmişse, hacim gelmişse 2 V'ye 4. Yani toplam benim yüksekliğim ne olur? 6 olur. Peki. Artık arkadaşlar zaten yarı çapımızı bulabiliriz artık zaten. Oradan diyeceğiz ki 6'nın karesi artı R kare eşittir 4 kök 3'ün karesi. Hocam 36 artı R kare eşittir 48. R kare eşittir 12. R eşittir 2 kök 3 olarak bulundu. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Şöyle tekrardan bakabilirsiniz. Dik koni ve silindir arkadaşlar bakın. Hacmimiz pi r kare h bölü 3. Burada da arkadaşlar pi r kare. Koninin hacmi silindirin hacminin 3'te 1'i. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra bana demişti ki suyun yüksekliği boşaltıldığında suyun yüksekliği 2. V'lik hacme 2 gelirse 3 V'ye 6. 6'dan da arkadaşlar şu yükseklik 6, sonra ana doğru 4 kök 3 vermişti. R'yi de 2 kök 3 olarak buldum. Bu da bu şekilde gelmiş oldu. Geldik 7. sorumuza. Aşağıda alt ve üst yüzeyleri daire olan kesik koni biçimde kağıt kahve bardağı ve içindeki karıştırma çubuğu gösterilmiştir. Bardağın alt kısmının yarıçapı 3 ve karıştırma çubuğu şekildeki konumdayken bardak içinde kalan kısmı 17 santimdir. Bardağın yüksekliği 15 santim olduğuna göre bardağın üst kısmını tam kapatacak daire biçimindeki bir kapağın alanı. Şimdi canlar bakın şöyle şunu şöyle çizdiğim zaman bakın şunu şöyle çizdiğim zaman şöyle şunu da şöyle çizdiğimiz zaman bakın şuradan şuraya kadar olan kısım bakın. Burası 15 ise hocam burası 15 değil midir? Şimdi bakın bunun yarıçapı kaçtı zaten? 3'e 3'tü. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar burasıyla burası zaten eşittir. Şimdi bakın 90 derece değil mi? 8, 15, 8, 15, 17 özel üçgen. Yani burası ne oldu hocam? Burası 2'ye 2. 8, 15, 17. Demek ki arkadaşlar benim şu mesafem tamamı işte bu ne oldu? Bu bizim çapımız oldu. Çapımız 10 geldi. Yarı çap ne olur hocam? Yarı çap tabii ki de 5 geldi. O zaman ne diyeceğim? Daire olduğu için arkadaşlar pi 5'in karesi benim aradığım cevap olacaktır. Çünkü benden daire biçimindeki bir kapağın alanı. Dairenin alanı o da 25 pi geldi. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Tamam arkadaşlar şurasıyla şurası zaten birbirine eşittir. Bunu dikdörtgen yaptık. 8, 15, 17'den bu şekilde geldi.
Geldik 8. sorumuza. Diyor ki şekildeki O merkezli dik koni PB'ye teğet olacak şekilde yerleştirilmiştir. Koninin hacminin arkadaşlar küçük koninin hacminin büyük koninin hacmine oranı. Şimdi canlar bakın. Şuradan şöyle bir 90 derece çektim. Tamam mı? Şöyle çektim. Bir tane de buradan çektim. Şöyle çektik. Hocam ben buranın yarı çapına şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Şuranın yarı çapına R desem burası R oldu. O zaman burası ne olur hocam? 2R oldu. 1 bölü 2 orta taban olduğu için ben buraya H dersem burası ne oldu? 2H oldu. Bakın 1 bölü 2. Tamam. Şimdi V küçüğün hacmini yazayım hocam. V küçük diyelim. V küçüğün hacmi V küçük bölü V büyük eşittir. Hocam pi r kare pi r kare çarpı yükseklik bölü 3 bölü büyüktekinin hacmine pi çarpı 2r diyeceğim. 2r'nin karesi 4r kare çarpı yükseklik h bölü ne diyeceğiz? Bir de yükseklik 2h'tı arkadaşlar. Bölü 3 diyeceğiz. İşte benim aradığım cevap. Hocam sadeleştirelim üçleri. Pi r kare h pi r kare h yani burada 1 kaldı. Burada da 8 4 kere 2 8 kaldı. Yani benim bu sorumun cevabı da 1 bölü 8 olarak bulundu. Bakalım şıkkımızda hangi cevapta var? Tabii ki de C şıkkından mevcut. Tamam canlar, bu da bu şekilde geldi. Gelelim son sorumuza tekrardan şöyle bir bakalım. Emre bir deney düzeneğinin yüksekliği 12 birim olan dik koninin tepe noktası aynı yükseklikteki silindirin taban merkezine değecek şekilde yerleştiriliyor. Daha sonra su ile dolu koninin tepe noktasına bir delik açarak suyun ara bölmeye akmasını sağlıyor. Su akışı durduğunda Emre'nin su yüksekliğini kaç birim olarak ölçmesi beklenir? Şimdi canlar az önceki yukarıdaki 6. soruda biz aynen şunu dedik. Dedi ki koninin hacmi silindirin hacminin 3'te 1'idir. Bunu az önce söyledik. Peki hocam ben bunu şöyle hacim benim şu yüksekliğim arkadaşlar şuraya gelmeyecek mi? Yani 3'te 1'i olması için demek ki şurası su akışı durduğunda Emre'nin su yüksekliği kaç birim olarak ölçmesi gerekir? Tabii ki de 4. Yani 12'nin arkadaşlar 3'te 1'i cevap 4 geldi. Peki bu şekilde bu da arkadaşlar bu şekilde bitti. Biz arkadaşlar konuyu da burada bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esenlikle kalınız.